Merhabalar sevgili danışanlarım. Bugün size halk arasında yağlı egzama diye bilinen seboreik dermatit hastalarının kullanması gereken cilt bakım rutininden bahsetmek istiyorum. Seboreik dermatit genelde vücutta gezer, bazen saçlı deride, bazen kaş diplerinde, bazen ağız kenarında, erkeklerde sakallarda, göğüs arasında, kasık, genel olarak kulaklarda, kasık arasında, hatta koltuk altında dahi yaşanabilen böyle kaşıntılı, kızarık, pullanmalı bir durum. Bu pullanma bazen sarı, bazen beyaz olabilir. Ee, bu hastalığın aslında gerçekte bir sebebi bulunmuş değil. Dolayısıyla sebebi olmadığı için tedavisi de bulunmuş değil. Bu hastalığın bir atak dönemi oluyor. Yani arttığı dönem, delirtecek kaşıntının geldiği, yaraların kızartı, kızarıkların çoğaldığı bir dönem. Bir de remisyon dönemi, yani uyku dönemi oluyor. Atak döneminde mecburen e, hastanın kesin tedavisi olmadığı için doktorlar baskılayıcı tedavi uyguluyor. Haklı olarak e, topikal kortikosteroid e, kremlerle e, bir en fazla on gün e, yatıştırarak atak dönemini geç, geçiriyoruz. Ama remisyon döneminde, uyku döneminde bu hastaların üç şeyden uzak durması gerekiyor. E, hatta dört şeyden bana göre. Birincisi aşırı stres. Stresten olabildiğince uzak durulması gerekiyor. Stresle çünkü çok çabuk atağa geçebilir bu rahatsızlık. E, ikincisi kimyasallar, sıvı sabun, kolonya, ıslak mendil biliyorsunuz petrol türevidir, deterjanlar, yaptığınız meslekte bile hani kimyasala çok fazla dokunmamaya e, çalışmanızı ya da el egzamasını arttırmamak için e, egzama eldiveni kullanman, kullanmanızı tavsiye ederim. Yani günümüzde bir veznedar bile bu rahatsızlığı yaşayabilir. E, e, birincisi stres, ikincisi kimyasal, üçüncüsü hiçbir sorun yoktur. Hasta gayet huzurludur ama mevsimseldir. Yılın belli aylarında gelir ve gider. Daha çok kışın olur. Bana göre dördüncü bir sebep de vücudun alkali e, değer, yani alkaliye çevirmek vücudu, yüksek asitten e, vücudu kurtarmak. Bunun için de ben e, limon ve sirkeyi çok inanırım. Atak döneminde e, her gün aslında her insanın bir limon tüketmesi gerekiyor gün içerisinde. Çaya, çorbaya, suya katabilirsiniz. E, limon olabilir ve bir de bir kaşık sirke. E, karbonatı da aslında beğeniyorum. Karbonatlı su da cildin, e, vücudun asit, yüksek asit oranını düşürür. Vücudu alkali yapar. Ama karbonat toz olduğu için tansiyon hastalarını falan etkileyebilir. Bence limon ya da sirkeyi de deneyin atak dönemlerinde geçiştirmek için, yani remisyona dönmek için. Şimdi genel olarak bilgiler böyle. E, ancak remisyon döneminde bu tür hastalar e, çok cilt bakım ürünleri kullanamaz. Onun için ben Bioderma'yı tavsiye edeceğim. E, Bioderma'nın adı üzerinde D S, seboreik dermatitin tersidir D S.
E, yağlı pullanma probleminde, problemine özel bir serisi Sensibio D S serisi. Dolayısıyla e, ben sabah ve akşam bu tür hastaların e, cildini suyla yıkaması bile zarar olduğu için sudaki kireçten dolayı bu tarz bir temizleyiciyle kullanmasını tavsiye edeceğim. Sabah ve akşam cildi bundan bir nohut kadar alıp e, suyla köpürtüp yıkamasını, daha sonra tahrişi, kızarıklığı azaltmak adına bir termal suyu, bu La Roche-Posay, Vichy de olabilir. Hani Selenes biraz ulaşılabilir fiyatı olduğu için önerdim. Volkanik su olduğu için, mineraller açısından zengin olduğu için kızarıklığı alır. Arkadan yine Sensibio D S kremi kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü dikkat ederseniz zaten üzerinde de e, yağlı pullanma sorununa ait olduğunu, işte burun kenarları, kaşlar, alın, çene bölgesinde küçük küçük pullanmalar için çok ideal olduğunu yazar. Yani yapacağı bu tür hastaların e, D S'te yıkamak, bir termal suyu sıkmak ve arkadan tekrar e, D S kremi kullanmak. Aynı zamanda bu hastaların güneş kremi kullanmasını da kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü güneş de atağa geçirir. Onun için de hemen eczanemizden şöyle güneş kremlerine dönüyorum. Hassas ciltler için kullanabileceği e, Solente'yi tavsiye ederim. Aşırı kızarıksa Teleribor'u kullanabilir. Ya da temiz içerikli olduğu için ben e, Dermoskin'in yüzde doksan yedi, yani S P F doksan yedi, Sun Protection doksan yedi koruma faktörlü jel krem olduğu için yağsız olan ince formatını tavsiye ederim. Zaten e, şöyle açtığımda da tek elle de ne kadar açabileceğim ama şöyle göstereyim. Son derece e, incedir. Tepeden basmalıdır. Yani bir güneş kremi olarak da bunu kullanması öneririm e, iki saate bir. E, saç için ayrıca e, anlatacağım. E, saç için de kullanılması gereken aslında ürünler var. E, onu da ayrı çekeceğim. Saygılar, herkese sevgiler. Çok sağlıklı bir gün olsun. Gününüz güzel geçsin. Hoşça kalın.